Ya Haluk, bu Ataşehir'de sen bu Biat'a hasılat paylaşımıyla bir yer mi verdin?
Biat'a mı efendim? Hayır, biz öyle bir şey vermedik.
Şeritlere vermişsin.
Daha evvelden onlar oradan arsa almışlardı efendim.
Nasıl arsa aldılar?
Yani bakanımız döneminde arsa satın almışlardı Ataşehir'de.
Arsa satın almışlardı.
Evet efendim.
Haluk, sen bu işi yanlış biliyorsun.
Vallahi hasılat paylaşımı biz bir iş vermedik efendim bildiğim kadarıyla Biat'a. Yani emlak konut olarak mı söylüyorsunuz?
Yani bu arsayı TOKİ'den mi aldılar yoksa başkalarından mı aldılar?
Efendim oradaki arsa tabii ki bizim arsamızdı. Bizden aldılar.
Bizden aldılar.
72 milyona bizden almışlar. Evet.
Parayı ödediler mi?
Taksitlerini ödüyorlar efendim.
Nasıl taksitlerini ödüyorlar?
Bir ilk başta yani bir peşinat vardı, bir de taksitleri vardı. Onların ödemeleri devam ediyor Sayın Başkanım.
Peşinatı neydi? Taksiti ne?
Efendim şu anda yani 72 milyonun belli bir peşinatı vardı. Onu ödediler. Geç de olsa ondan sonra da taksitlerini ödemeye devam ediyor ama şu anda tam olarak miktarını hatırlayamıyorum Sayın Başbakan.
Ne kadar zamanda ödeyecekler bunu?
Ben size ona bir bilgi not olarak göndereyim mi efendim? Arz edeyim size.
Ya gönder de bu tür şeyleri lütfen benimle konuşun ya. Yani şu arsayı satıyoruz, satmıyoruz diye bir konuşun ya.
Efendim o ama eski o iş.
Eski dediğin senin kaç aylık?
Senelik diyebiliriz efendim.
Yok canım, senelik.
Yani,
Eğer senelikse zaten hepten yandık.
evet.
Kaç tane taksit aldın ondan sen?
Efendim en az bir 4-5 taksit almış olmamız lazım. Ben tam detaylı bilgiyi arz ederim efendim. Bunu iptal edilmesini istiyorsunuz.
Of. Sen hemen şey yap, gerekirse iptal edeceğiz.
Anladım Sayın Başbakan.
Sen hemen